Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Delta. Bugün size bana artık yıldıran abi lütfen lütfen diye deli gibi yorumların geldiği, <laughs> Instagram'dan mesajların geldiği bir şeyi açıklığa kavuşturuyorum. Biliyorsunuz eski kanalımda şöyle bir video vardı. İşte güncel ayarlarım, güncel config'im, şöyle böyle falan filan gibi bir videom vardı. Yeni kanala geçtikten sonra bu videoda zaten hani geçmemiş olsam bile eskimiş olacaktı. Artık güncel ayarlarımın bir özetini çekeceğim arkadaşlar size elimden geldiğince. Öncelikle şunu söyleyeyim. Abi config boş diyorsunuz ya. Normalde config dolu arkadaşlar. Yani ben size şimdi bunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu son attığım video. Config kısmı sizde boş gözüküyor. Çünkü dedim ya, bu YouTube işte politika geliştirmiş, işte bilmem neymiş, ihtar yedim falan, o muhabbet arkadaşlar. Benim config'imi burada göstermiyor. Ben bunu bu sefer Mediafire atacağım. Oradan da işte link kısaltmadan, Google'ın kendi link kısaltmasından oradan bir link oluşturacağım. Tekrar atmayı deneyeceğim. Bir daha ihtar yersek sıkıntıya girebiliriz. O yüzden son kez bir şansımı deneyeceğim arkadaşlar. İsterseniz öncelikle Steam ayarlarından başlayayım arkadaşlar. Steam'de kullandığım herhangi bir başlatma seçeneği yok arkadaşlar. Eskiden biliyorsunuz işte şu tarz üçlü bir komut vardı. Eskiden bunu kullanıyordum ama artık kullanmıyorum çünkü gerek duymuyorum. Hani mouse ile ilgili ayarlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama yeni bilgisayarda 144 Hz monitörlerde falan bu mouse ile ilgili ve yeni mouse'lar geliştiği için bu tarz şeylere ihtiyaç duymuyorsunuz. Gerekli olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Eğer kullanacaksanız şöyle bir şey kullanabilirsiniz. Eksi GL, eksi 32 BBP. Bu ne biliyor musunuz? Bazı arkadaşlarım bilgisayar nedense oyunu OpenGL modunda açmıyor. Yani oyun software modunda açılıyor otomatikman. Ve ayarları değiştirmeye çalıştığı zaman da değiştiremiyor ve böyle bir döngüye giriyor. Bunu da arkadaşlar bu şekilde çözebilirsiniz. Ha bunu yaptınız, hala oyun software'da açılıyor. Demek ki sizin ekran kartınız yok demektir arkadaşlar. Onu da bilin yani. Onun dışında dediğim gibi Steam'de kullandığım bir ayar yok. Şimdi gelelim arkadaşlar olayın zırt dediği yere. Delta'nın CFG'si hile, yasaklı kodlar var, görünmeyen kodlar var tarzında mükemmel adminlerimizin, işte sunucu sahiplerimizin yorum yaptığı config dosyamıza gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni nokta CFG, yani benim kullandığım son zamanlarda ekranımda gör. Yani ben zaten kullandığım CFG'yi gizlemek istesem siz onu ekranda göremezsiniz zaten <laughs> benim açtığımı, anladın mı yani? Ve bunun hala, yani bu CFG dosyasının hala aslında default bir config dosyası olduğunu bilmeyen cahil arkadaşlarımız var. Hala bunun ekstra düzenlemeler, işte içinde geçmeyen kodlar falan filan olduğunu sanan arkadaşlarımız var. Bakın arkadaşlar. Yeni nokta CFG'miz 5 KB. Oyunun size default olarak, yani kendi ayarlarının üstüne yazdığı config de 5 KB. Arasında bir fark yok.
Açıyoruz config'imizi. Şunu da açalım ekstra olaraktan. Hadi. Şu file'ımızı da açalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi iki dosyamızı da açtık arkadaşlar. Bakın bu benim yeni .cfg, bu da config dosyası. Burada şey yazıyor arkadaşlar. Oyundaki bir ayarınızı değiştirdiğinizde bu dosyanın içine yazılır diyor. Anladın mı? Yani benim dosyamda da bu yazıyor. Yani bunun normalde yazmaması lazım, anladın mı? Yani bunu benim config'den CTRL-C, CTRL-V yaptığım belli bir şey yani, anladın mı? Ekstra olarak da oyuncu sana diyor ki zaten, eğer diyor ekstra diyor bir ayar eklemek istiyorsan user config'in içine yerleştir. Config dosyasının altında arkadaşlar user config'in şeyi var yani, anladın mı? Yani bu oyunun default config'i. Atıyorum oyunda göstereyim. Sen buraya sensitivity yazdın 0.75. İşte onu yazdın, bunu yazdın, şunu yazdın falan. Bu ayarlar sizin o config dediğimiz işte şu dosyaya yansıyor arkadaşlar ve oyunu yeniden açtığınız zaman otomatikmen buradan okuduğu için ayarları sizin ayarlarınız eskisi gibi kalıyor. Ama biliyorsunuz bizim akıllı sunucularımız var. Ayarlarınızı bozan, ayarlarınızı mahveden, mermilerinizi boka çeviren bir sunucularımız var. Oyun yöneticisi diye. Allah razı olsun, hani 5 MS, 4 MS falan alıyorum ama her seferinde işte CFG aktif etmek zorunda kalıyorum. Neden? Şimdi sunucuya girdim, tamam mı? İzleyin, olayı izleyin. Şu anda her şey okey değil mi? Ayarlarınız aktif. Bakın şimdi round başlayacak. Ayarlarımız bir anda ne hale gelecek? Round başladı arkadaşlar. Olaya bakın şimdi. Silahım sağ elde. Yani sol eldeydi normalde. Şöyleydi. Sağ elde şu anda. Sağ ele aldı otomatik. CL, CMD ratemi değiştirdi. Bunun gibi bir sürü ayarı değiştirdi. Ve ben bunları tek tek böyle işte yazmakla uğraşmaktansa direkt diyorum ki benim kullandığım ayarlar otomatik, sen bir aç. Ve benim kullandığım ayarlara geri dönüyoruz. Olay bu arkadaşlar. Yani benim config, yani o CFG'yi sürekli sizin o videoda yeni.cfg'yi görme sebebiniz bu. Oyun ayarlarını bozduğu için otomatikmen kendi ayarlarıma döndürmek zorunda olduğum için kullanıyorum. Yoksa kullanmam yani ve bunun size arkadaşlar herhangi bir zararı yok. Oyunda yani dediğim gibi round başladı. O ayarların bozuldu, aktif et. Bu kadar yani ki mesela şunu bilmeyenler var ya. Yani Steam'de 2023 yılında hala şu komutu bilmeyenler var arkadaşlar. Write CFG diye bir tane komutumuz var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bu komut ne biliyor musun? Sensitivity'yi yazdın, onu yazdın, bunu yazdın, şunu yazdın falan filan. Hatta bu komutu e-sporcular kullanıyordu yani. Markeloff'un bir tane videosu var hatta, işte ayarlarını yaparken video çekmişler böyle. En sonunda da bunu yazıyor işte adam, sensitivity onu bunu yazıyor.
Sonra bunu yazıyor. İşte diyor ki XXX mesela. Sonra diyor ki bak sana oyun. XX başarıyla oluşturuldu diyor. Şimdi bakın masa üstüne dönüyoruz. Masa üstüne döndük arkadaşlar. Bakın XXX adı altında bir dosyamız var. Ve bunun config'den hiçbir farkı olmadığını şimdi siz de göreceksiniz arkadaşlar. Bakın en alta indireyim direkt. En alttan anlayabiliriz bunu. Bakın bir fark görebiliyor musunuz? Bu benim oluşturduğum XXX. Bu da config dosyası. İkisi de aynı. Sadece ne farklı? Başındaki yazı yok. Bakın başına bakıyoruz. Başındaki yazı yok. Geri kalan her şey aynı. Hatta şimdi olaya bakın arkadaşlar. Kaç sütun bu? 208 sütun. Şimdi bakın burayı sildik. Tamam mı? Sonra alttaki şu şeyi de sildik. Baktık kaç sütun kaldı? Şurayı sayma kardeşim. 208 208. Yani aynısını buraya geçirdi, anladın mı? Ve bu ne oluyor? Dediğim gibi config dosyam bozulacağı için oyuna girdin, yeni nokta CFG açtım. Bitti. Yeni nokta CFG'min içinde ekstra şunlar var arkadaşlar. Dediğim gibi bakın config dosyasını kopyaladım, buraya yapıştırdım. Altına da, en altına da kendi kullandığım ayarları ekledim. Yani o konsola yazacağım şeyleri buraya yazdım. CTRL S yaptım ve oyuna her girdiğimde şey yapıyorum. Bunu dediğim gibi açıklama bölümünden indirebilirsiniz. Yani artık şunu bırakın arkadaşlar, anladın mı yani? Abi işte şunun CFG'sini indirdim. Havaya sıkıyor, MS gidiyor. Yok şöyle oluyor. Yok işte abi şeyi indirdim. Özellikle şeyler var, kafayı yersin. Adam regedit indiriyor. Yani bu reg dosyası var ya, onu indiriyor. Sanıyor ki şey yapacak, o vurduracak. Kardeşim reg dosyasının daha ne olduğunu bilmiyorsun. Gözünü seveyim, yapma. <laughs> Yapma yani. Reg dosyası da kullanmayın. Boşu boşuna zaten güzel olan ayarlarınızı bozarsınız. Boşu boşuna bu tarz şeyler ve reg'in içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz bile. Yani o reg dosyasını açıyorsun ama onun sen içinde ne olduğunu, ne yazdığını biliyor musun da açıyorsun, anladın mı? Not defterine kaydoluyor o. Sonra sıkıntılı bir şey olsa haberin olmayacak yani. Yapmayın. CFG falan kullanmayın. Bakın arkadaşlar, ister inanın ister inanmayın. TV bakın arkadaşlarımız görüyor. Yani bir ara TV verdim. Adam yarım saat bilgisayar aradı. Yemin ediyorum size. Öyle şeylere girdi ki 5 tane program indirdi. İşte adam şeye bile baktı. İşte CS 1.6'da inject olmuş DLL'ler. İşte bilmem ne falan. O kadar çok şey baktı ki artık ben şey oldum lan, hile çıkartacak adam beni, anladın mı yani? Bir şekilde hile olacağım ben. Baktı baktı baktı, bir şey bulamadı, temizsin dedi. Yani bu öyle bir şey arkadaşlar. Hani bu oyun tamamen bunu ne zaman anlayacaksınız biliyor musunuz? Bunu ancak şu zaman anlayacaksınız. Ben de küçükken Markelof'u, işte Nothing'i falan izlediğim zaman arkadaşlar, bu adam kesin bir şey kullanıyor diyordum. Çünkü kendim öyle vuramıyorum. Mermiler öyle gitmiyor. Sonra yavaş yavaş oynamaya başladığınız zaman, ki ben hala onların seviyesinde bir oyuncu değilim. Oynamaya başladığınız zaman bunun aslında birazcık da psikolojik aim'le bağlantılı, crosshair placement'la bağlantılı olduğunu, ne bileyim işte gibi gibi şeylere bağlantılı olduğunu zaten zamanla siz de farkına varacaksınız. Yani öyle bir şey yok, anladın mı? CFG açayım mermim zınk kafaya girsin. Öyle bir dünya yok. Açarsın bala bir tane S atarsın. Uuu CFG mükemmel dersin. Bu olur yani, başka bir şey olmaz.
Video ayarlarımda hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Her zaman kullandım. Yani default. Normalde ben 480 oyuncusuyum. 480'le oynamayı seven bir oyuncuyum. Yani 480'de ben mermilerin sekme açısının daha azaldığını düşünen bir insanım. Yani 768 ile 480'de özellikle tek tek attığınız zaman çok büyük farklara yol açtığına inanan bir insanım. O yüzden her zaman 480 oynarım ve eski zamanlarda, yani eski oyuncuların oynadığı çözünürlüğe bakarsanız maksimum 800-600 görürsünüz zaten. Yani şu çok nadir, anladın mı? Şu tarz şeyler. Özellikle 1080 falan yok yani. Ama görüntüler çok çamur olduğu için mecbur 800-600'e çekiyorum ama 480 oyuncusuyum normalde. Onun dışında şöyle mouse böyle. Raw input her zaman kullanıyorum arkadaşlar. Sensitivity'mi az önce yanlışlıkla değiştirdim de. Sensitivity'm 0.75 arkadaşlar. Yani değişmemiş. Burada 0.8 gözüküyormuş. Başka gösterebileceğim burada ekstra bir ayar yok. Oyun ayarlarında böyle. Şunu gösterecektim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben CV'ye bastığım zaman bu böyle büyüyüp küçülüyor. Hep soruyorsunuz. Bu zaten config dosyasını indirirseniz içinde enjekte olan bir özellik yani arkadaşlar. Ama ekstra yazmak istiyorsanız şu yani. Bunu değiştirebilirsiniz. Atıyorum bind C crosshair işte small. Oradan V'ye getiriyorsun baba ve buradan da baba large alıyorsun. Large. V'ye bastığın zaman large oluyor. C'ye bastığın zaman small oluyor. Yani bu olay bu yani, anladın mı? Bu ne işine yarıyor? Yakın mesafede büyük kullanıyorsun ki küçükle sprey atması çok zor olacaktır. Uzak mesafede de adamın kafası küçücük olacağından küçük kullanıyorsun. Bunun olayı bu yani. Yakın mesafede büyük, uzak mesafede küçük. Bu kadar. Onun dışında gösterebileceğim başka bir ekstra oyun ayarım yok. Ekipmanları göstereyim. Öncelikle şunu da göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz kameramda arka plan çok sıkıntıydı. Bir de ben yer değiştirdim falan da. RTX serisinde çok güzel özellikler var. Nvidia Broadcast dediğimiz bir tane uygulama var. Burada arkadaşlar mikrofonda gürültü engelleme, işte hoparlörde gürültü engelleme, işte kamerada farklı farklı özellikler. Yorumlarda bir arkadaşımız bahsetti. Bir de bir arkadaşım şey yaptı. Ben bunu biliyordum ama işte RTX'im olmadığı için kullanamıyordum. Aklıma geldi. Şu an mesela mikrofonda biliyorsunuz dip ses falan vardı. Bir de etrafta şu an bazı uğultulu sesler var. Onları almıyor. Kamera olarak da normalde arka plan bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ama bu şekilde yaptığım zaman biraz daha profesyonel bir görüntü ortaya çıkıyor. Bunu da hani max şöyle yapabilirsiniz ama bu da çok abartı oluyor. Bu biraz daha şey gibi oluyor. Profesyonel bir kamera vardı işte sana odak yapmış gibi oluyor. Onun dışında bir sürü özelliği var zaten. Arka planı direkt değiştirebiliyor. Arka planı kaldırabiliyor. Çok güzel bir özelliği var yani. Heh.
Arkadaşlar SteelSeries oynuyorum. SS Rival 3 her zamanki gibi yani. Ben SteelSeries sevdamdan vazgeçmedim arkadaşlar. Ondan sonra bu QCK Large mıydı? Öyle bir şeydi yani. Ama SteelSeries'in QCK Large. Hani eskidiği için buradaki şeylere gitmiş. Burada SteelSeries logosu var normalde. Klavye olarak da işte Game Power'ın bir tane mekanik klavyesi var. Ya biliyorsunuz arkadaşlar, ben yıllardan beridir ekipman konusunda sadece mouse'a önem veririm. Yani onun dışındaki hiçbir şeyime öyle ekstra özen göstermedim. Ne bileyim, kulaklık mesela, bakın hala videoda görüyorsunuz zaten. Kulak içi kulaklıkla oynuyorum arkadaşlar. Kulak içi kulaklık ya. Yani gidip de ne bileyim özellikle 1.6 gibi bir oyun için böyle deli gibi şeyler bayılmanıza gerek yok. Klavye mesela. Ya membranla da oynarsın, mekanikle de oynarsın. Yani aslında senin o membran veya işte mekanikle oynadığın hissiyat farkından ziyade o hızlılık farkını senin oyunun içinde zaten anlaman mümkün değil. Yani deathrun, ne bileyim işte HNS falan filan oynaman lazım ki. Yani o zaman belki SYN'cilerin biraz topladığı zaman anlayabilirsin. He falan olabilirsin. Onun dışında yani gidip de arkadaşlar 2K 3K klavyeye falan bayılmayın. Gerek yok yani. Diyorum ya bak, al abi. Bu Teknosa'dan aldığım JBL'in bir tane şey. Teknosa'ya gittiğiniz zaman bunu görürsünüz. Bunu kullanıyorum. Ekipmanlarım belli. Şaşalı şeylerim yok. LED'ler bilmem neler, onlar bunlar falan filan. Monitörümü zaten biliyorsunuz. Onun dışında gösterebileceğim başka bir ayar yok arkadaşlar. Dediğim gibi güncel ayarlarım bunlar. Config açıklama kısmından indirebilirsiniz. Başka unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum ama yok yani. Şeyi de göstereyim. Nvidia ayarlarını da göstereyim nasıl kullandığımı aklıma gelmişken. Nvidia ayarlarım arkadaşlar bu şekilde. Yani görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kullanıyorum. Değiştirilmesi gereken ayarlar var da yani gerek yok böyle bir ekran kartı için. Nvidia'da bu şekilde arkadaşlar. Yani diyebileceğim bunlar var sadece aklıma gelenler. O yüzden arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. KPSS'ye az bir zaman kaldı. 7 gün. Bana dua edin ki kazanayım. İleride yani bu hepimizin işine yarıyor, anladın mı? Şimdi ben kazanır da gidersem bu ne demek oluyor? Her gün yayın var, her gün video var demek oluyor. Ama kazanamazsam, ben bir yıl daha sürünürsem böyle videolar aksar işte. O yüzden dua edin bana. Neyse, sizi seviyorum arkadaşlar. KPSS'den sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.